Selamın aleyküm. Serimizin ikinci videosuna hepiniz hoş geldiniz kardeşlerim. İlk videoma gösterdiğiniz ilgi ve göndermiş olduğunuz güzel yorumlarınız için teşekkür ederim. Yazdıklarınızı tek tek okuyorum. İyi ki varsınız. Kanalımızın introsu olmadığı için direkt olarak videomuza geçiyoruz. Hepinize iyi seyirler. Amacım sizleri eğlendirmek. Umarım başarılı olurum. Artı basma itemlerini ayırıp pazara atacağım, boş durmaktan iyidir. on K değeri olan itemleri bile boş geçmiyorum. Envanterde yer varsa hemen alıp satıcının yolunu tutuyorum. Dükkanı açtık, müşteri bekliyoruz. Umutlarımız tükenmedi. Umudu bitenin kavgası da biter kardeşlerim. Resmen kuruduk kardeşlerim. Nerede satılmayacak item varsa envanterde duruyor. Bence ölümcül zırhın laneti üzerimizde, çarın bereketi kalmadı. Bu zırhı geri atan adam lanet olsun deyip beddua etmiş sanki. Birinci köyde düşen ayakkabılardan getirdim. Demircinin karşısına geçtim. İki tane artı altı çıktı. Pazara atarız, hayırlı olsun. Şunları açıp çıkanları da pazara atarım. Bu oyunda her şeyin bir değeri var. Fırsatları değerlendirmeden olmuyor kardeşlerim. Hayatta öyle değil mi? Artı dört cennet bilezik hanemize hayırlı olsun. Bir meden satarız. Bir süre item toplamaya devam ettim. Pazarı doldurana kadar toplamaya devam. Satıcıya satılacak itemleri de toplamayı bırakmıyorum. Pazarımızı kurduk, bir saniye geçti. Adam pazarımızı kurmamızı bekliyormuş. Sakin ol usta, başkaları bunları yere atıyor. İki saat sonra kapattım. Kitaplar satılmış. Bastığımız ayakkabı ve kolye duruyor. yirmi emlik satışımız olmuş. Allah bereket versin. İtem topladığım çarda biriken üç em parayı alıyorum. Kitaplar satılınca tekrar topladım. Yere mutluluk yelpazesi bile atan var. Siz olmasanız halimiz harap. Kim attıysa Allah razı olsun. Pazarımızı kurduk. İtemleri gösteriyorum ki yalan dolan olmasın.
Pek bir şey satamamışız ama devam ki. Bu para bir şekilde artacak. Artı basma itemlerini ayırıp koydum. Bundan sonra iki çarla birden pazarda duracağım. Başka bir çarla da item toplamaya devam edeceğim. Hız katmak için böyle bir şey yapıyorum çünkü zaman harcayınca çok fazla toplayabiliyorum. Yeni çarımızın ilk pazarını Bismillah deyip kurdum. Allah'ım sen yüzümüzü güldür, bizi bu sefillikten kurtar diye dua ettim. Siz de amin deyin kardeşlerim. Pazarı kapattım. Ne satıldığını göstermek için kayda girdim. Adam yanımızda deliler gibi item atmaya başladı. Tabii ki hemen toplamaya koyuldum. Envanterde yer olsa da rahatça toplasak. Neyse satıp tekrar toplayalım. Yere resmen servet atıyorlar. İki adım gitse satıcı karşısında. Bu çarımızda altı M satışımız olmuş. Keşke daha çok olsaydı. Fakat bu çarı pazara koymasam bu parayı da kazanamazdık. Öyle düşünmek lazım. Adam yere iki yüz tane kırmızı inci attı. Bu oyun gerçekten çok garip. Zaten üst üste koyuluyor. Bunu neden attın kardeşim? Bu arkadaşımız da bizim gibi sefil. Kayıt alayım derken bizden önce davrandı, gitti topladı itemleri. Zarardayız. Pazarımızı ayarlayıp kurdum. İncileri ayırıp koydum. Bunlar bize ufak bir getiri sağlayabilir. Ne kadar zamanda satarız bilmiyorum ama benim gibi az süre giriyorsanız kıyamete kadar sürebilir. Tez vakitte satılır umarım. Topladığım cennet bilezik ve kolyeleri getirdim. Bu kez lonca demircisinin karşısına geçtim. Artı dört olanları bir M'den pazara koyuyorum. Bir şekilde satılıyor. Şunlardan günde elli tane bulsam zengin oluruz. Sandık açanlara çağrıda bulunuyorum. Bir mesaj kadar uzağınızdayım. Süpürge misali toplarım. Mutluluk yelpazesini basmayı unutmuşum. Geri gelip onu da bastım. Koyar satarız, geçmesi güzel oldu. Kelinden öptüm seni demirci, mucuk. Bastığımız cennetleri ve diğer itemleri ayarlayıp pazarı kurdum. Diğer çarımız da pazarda duruyor, aynı anda koyuyorum. Güzel satışlar olsun, sevinelim. O kadar uğraşıyoruz, ver bize mükafatımızı. yirmi bir M satışımız olmuş. Az kaldı iki won paraya ulaşacağız kardeşlerim. Diğer çarımızda da satışımız böyleyse çok hoş olur. Cennet bilezikler ve yelpaze satılmış fakat kolye duruyor. Tekrar deneriz, satılmazsa kolyelerden basmam artık.
Bismillah dedik ve girdik bu çarımıza. on beş M satışımız olmuş. Allah bereket versin. Şu incileri niye almıyorsunuz kardeşim, tanesini üç yüz K kurmuştum. Ölümcül plaka zırh gibi bunlar da lanetle çıkmaz inşallah. Korkuyorum. Parayı üzerimize alalım ki hesabımız belli olsun. Bu gidişle zaten hesap uzmanı olacağız. İtemleri topladığım çarda biriken üç M parayı da alıyorum. Böylece yüz seksen M paramız olmuş oldu. Basıp sattığımız itemlerden bir tur daha ayarlıyorum. Baba parası değil alın teri kardeşim. İki parça üç parça derken iki won paraya ulaşacağız. Kelini öptüğümün demircisi geçir bunları. Bu incileri satmaya ant içtim. Ya seni satacağım ya da başkasına verip onu da lanetleyeceğim. Satıl be kardeşim. Satıldığını görelim, tamam gidiyor bir şekilde diyelim. Hadi canım benim. Bir miktar inci satmışız. Işığı gördük, satılması için ağlamamız gerekiyormuş, yirmi iki M paramız olmuş. Böylece paramız iki won olmuş oldu. Bu videoluk bu kadar olsun. Her türlü görüş ve önerilerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Sizin attığınız beğeniler ve abonelikler sayesinde ikinci videoyu çektim. Siz olmasanız tek başıma toplardım. Serinin devamını isterseniz desteklerinizi esirgemeyiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Demircinin kelinden öptüğüm gibi öptüm hepinizi, mucuk.